Bütün akrabalarımı selamlıyorum. Hepinizin hoş geldiniz diliyorum. Allah razı olsun geldiğiniz için, tanıdığınız için. Bundan sonra da inşallah daha fazla gelip gideceğiz, birbirimizi soracağız. İstişarelerde bulunacağız, birbirimizi göreceğiz, konuşacağız.
Ser çavê me hatine, ji wira heta vira we pêş çavê min kirî hatine. Çok şükür ku îro em giş hene, em giş li cem hev in. Ev dilî pê bikin, viya şûnda em ev dilî rind nas bikin. Ev viya şûnda jî înşallah em ê tim û tim hev dilî nas bikin. Wexta Osmanlı 200 sal baykî tim û tim mehkûm bûye, tim û tim xirab bûye. Nika em hevdinî nas dikin, em ê vî şûnda înşallah hevdinî daha bigirin, ew ê daha rind bibe.
Karakoçanê gundê Sarıcanê hatine. Ki gundê dîsa girêdayê Karakoçanê Çanakçı, gundê Çanakçı heval hatine. Em heşt kes heyî em hatine. Yani em bo vî civînê pir kêfxweş bûn. Heval emek sarf kirine, vî civînê çêkirine.
Çawa ku arkadaşa berê got, hinekî miletê me Baykan me wan nas kir ê wey serqeran, yani ê van derê hanekê me hevdû nas nekiriye. Ji ha pêva em hevdû nas kin gelekî baş e, gelekî em memnûn dibin. Vêga gundê me Pora, kes gunda tune, gund xerabe ye. 32 sal gundê me xerabe ye. Ev ê ku em li gund bûne, em hinekî jê li Batmanê ne, hinekî jê li Bismilin, hinekî jê li Adana ne.
Ben Salih Kınay, Veyselkanani eski belediye başkanı. 2009'da bıraktık siyaseti, artık yaşlandık yani daha doğrusu. Hepinizi böyle bir arada görmek benim için gurur verici, sevindirici bir olaydır. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum önce. Bu dostları bir arada görmek, bu organizeyi bir araya getirmek Mahmut Bey'e de çok teşekkür ederim. Ben Yusuf Kanarya yolu düşen bütün akrabalara beklerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yani uzatmaya gerek yok. Allah razı olsun.
Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Mehmet Emin Adıgüzel, Elazığ Karakoçan, Sarıcan eski belediye başkanı. Böyle bir güzel günlerde güzel pismamlarla, akrabalarla, Zaza bir dezalarla bir araya gelmek bize mutlu etti. Yıllardır yani bu hasretin içindeydik. Hep bize soruyorlar. Necisiniz, nerelisiniz, nesiniz? Valla biz Sarıcanlıyız ama Baykiyiz. Adıyaman Gerger'den gelmişiz. Zaman zaman eskiden buralara hayvancılık şeyle gelirken karşılaşıyorduk.
Biz de Elazığ Karakoçan'dan geldik. Orada da bizim Bayık aşiretimiz vardı ama biz de dediğimiz gibi arkadaşlarımız da söyledi. Sadece bir isim vardı. Bir iki tane köy biliyorduk. Sonra da çoğaldık. Mahmut abinin sayesinde bir dernek olduğunu öğrendik. Geldik, çok da memnun olduk. Sizinle görüşmek, sizinle tanışmak çok güzel oldu. Bu derneğe, Mahmut abiye, bu işi yapanlara, organizasyonlara hepsine çok teşekkür ederiz. Hepsine çok minnettarız. İnşallah daha da devam edecek. Sadece burada değil, başka illerde, başka ilçelerdeki akrabalarımızı hem ziyaret etmek, hem görüşmek, hem de belli tarihler arasında toplantı yapmak, bu arkadaşlığı, bu dostluğu, bu kardeşliği daha da ileri götürmek istiyoruz. İnşallah da olacaktır. Hepinizi tekrar selamlıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizi gördük, tanıştık.
Büyüklerin konuşmasından sonra çok uzatmayayım, hepiniz şeref vermişsiniz, hoş gelmişsiniz. Kendimi takdim edeyim, Fuat Çepik, aile yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da ailenin talebiyle derneğin sözcülüğünü yapıyorum. Bir arada olmak çok güzel. Geçenlerde gelmek nasip olmadı ama sizleri burada ağırlamak da güzel. Güzel güzel konuşmalar yapıldı. En azından yolda geçerken bile başınıza Allah etmesin bir şey geldiğinde bir aileniz burada var. Bizler de biliyoruz ki Siirt'te, Derik'te, Baykan'da ailelerimiz var, akrabalarımız var. Tekrardan şeref verdiniz.